Evet, Business Cup hazırlıkları artık son viraja girmiş durumda. Control Union'da ortak bir takımla sahaya çıktı bugün. Ve kaptanım karşımda Mert Doğru. Kaptanım, neler söyleyeceksin? Sizin için iyi bir hazırlık maçı oldu mu tartışılır. Sen ne söyleyeceksin?
Evet, bugün zorlu bir rakiple karşılaştık. E, kondisyonumuzu sınadık kısaca. Hani gol atma yollarında da becerikliydik açıkçası hani bu rakibe karşı. Hani Business Cup'taki takımları düşünürsek e, iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. İki maç yaptık belki ama e, yine de genç arkadaşlara iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. İnşallah oturacak bakalım, hani hafta arası da maç yaparak Business Cup'a iyi bir giriş yapacağız.
Bu sene neler olacak Business Cup'ta? Çünkü farklı e, yine takımlar var, farklı şirketler var. Daha da heyecan dolu olacak diye düşünüyoruz bizler.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Bu sene şansımızın daha fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü dediğiniz gibi bir takımla birleştik. Kavuklar takımıyla birleştik.
Hı hı.
Daha iyi bir e, takıma sahibiz. Hani Business Cup'tan beklentim bu sene biz Control Union olarak daha yukarılara geleceğiz. Yeni e, ekiplerin çok tecrübeli olmadığını düşünüyorum. Onlar bu e, şanssızlığı yaşayacaklardır diye düşünüyorum. Bizim geçen sene yaşadığımız gibi.
Güçler birleşti. Gücün adı Control Union bu sene. Bakalım neler yapacaksınız kaptanım. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık bu akşam için.
İyi akşamlar. Sağ olun.